Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlerle pasif gelir ve online iş fikirleri konusunu detaylı bir şekilde ele alacağız. Günümüzde finansal özgürlüğe ulaşmanın yollarından biri olan pasif gelir, birçok kişinin ilgisini çekmekte ve online platformlarda iş kurma fikirleri de oldukça popüler hale gelmektedir. Pasif gelir nedir ve nasıl elde edilir? Pasif gelir, düzenli olarak çalışma gerektirmeyen ve gelir akışı sağlayan bir gelir türüdür. Bu gelir türü, yatırımlar, gayrimenkul kiralamaları, kitap satışları, dijital ürünlerin satışı gibi çeşitli şekillerde elde edilebilir. Özellikle online platformlarda pasif gelir elde etmek için birçok fırsat bulunmaktadır. Online iş fikirleri nelerdir? İlk olarak affiliate marketing, yani satış ortaklığı programları ile pasif gelir elde etme fırsatı bulunmaktadır. Bu yöntemde belirli bir ürünü tanıtarak satışından komisyon kazanabilirsiniz. Ayrıca dijital ürünlerin satışı da online iş fikirleri arasında yer almaktadır. E-kitaplar, online kurslar, yazılım ve uygulamalar gibi dijital ürünler oluşturarak gelir elde edebilirsiniz. Dropshipping, online mağazacılık, blog yazarlığı, YouTube kanalı açma gibi farklı online iş fikirleri de pasif gelir elde etmek isteyenler için oldukça cazip seçenekler arasında yer almaktadır. Bu iş fikirlerini uygularken dikkat etmeniz gereken noktalar nelerdir? Nelere dikkat etmelisiniz? Sonuç olarak pasif gelir ve online iş fikirleri üzerine derinlemesine bir şekilde konuştuk. Finansal özgürlüğe giden yolun adı pasif gelir olabilir ve online platformlarda iş kurarak gelir elde etme fırsatları oldukça geniştir. Siz de bu fırsatları değerlendirerek finansal özgürlüğe bir adım daha yaklaşabilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.